Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar sen ne görüyorsun? Aslında o neler hissediyor, neler yaşıyor, neler düşünüyor ona bakıyor olacağız. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, şimdi şöyle bir karıştıralım tabii ki. Hadi. Şimdi şundan başlayacağız. Hmm. Şimdi arkadaşlar ilk olarak sizin gözleminizden başlamamız gerekirse karşınızdaki kişinin özellikle bakın ilişkiler konusunda ciddi bir ilişkiye başlayıp başlamama konusunda ya da hayatında kiminiz biliyor olabilirsiniz, başka biri varsa eğer ikiniz arasında karar verip vermeme konusunda, kimileri de baktığımız zaman hani farklı gelenekler, farklı görenekler, farklı şehirlerden gelme, farklı yaşam tarzları, aileler bak, bakın ya da ailesi ya da sizin aranızda kalması her anlamda. Çünkü Aziz kartı biraz çeşitlidir biliyorsunuz arkadaşlar ama sonuç itibariyle o geleneksel enerjileri bize temsil eder. Dolayısıyla burada bir yol ayrımında olduğunu, bununla ilgili henüz daha bir karar verme sürecini tamamlamadığını, yani şöyle diyebilirsiniz ya aslında sanki benimle bir ilişki istiyor ama ya sanki ciddi bir ilişkiye hazır değil. Sanki bununla ilgili kararını veremedi. Ya da işte evet bizim aramızda geçmişimiz vardı, aileler girmişti ya da şu an için hala aileler giriyor ve ikimizin arasında tercih yapamıyor, seçim yapamıyor gibi bir gözleminiz olabilir karşınızdaki kişiyle ilgili sevgili arkadaşlar. Hemen bir kart daha seçelim buna. Evet, bakın sanki sıkıştığını görüyorsunuz bu kişinin arkadaşlar. Atıyorum ailesi ve benim aramda sıkıştı. Ya da işte ciddi bir ilişki istemekle, istememekle aslında beni kaybetmeme arasında sıkıştı. Böyle bir kendine göre, onun bakış açısına göre çaresizlik, sıkışmışlık enerjisi içerisinde olduğunu düşünüyor olabilirsiniz karşınızdaki kişinin arkadaşlar.
Hmm. Şimdi ya bu kişi şu an için size tam olarak söz vermiyor ve aslında o tam o işte o söz verecek duruma geçememesi, ne bileyim elinizi tutamaması, e, güven vermeyen bir enerji hissettiriyor olabilir sizde arkadaşlar. Yani atıyorum bugün yüzüme gülüyor, ertesi gün bir bakıyorum buz gibi. Ya da geçmişi olanlar için zamanında benim güvenimi sarsacak çok şey yaptı diye bir gözleminiz olabilir ve bu kişinin bu tırnak içerisinde arkadaşlar ki gerçek manada da tabii ki olabilir. Sözler verememesi, tutamaması, aldatan tarafın olması ya da bir şekilde dediğim gibi sanki böyle bir güven vermeyen bir enerji ya da söz vermeyen, elini taşın altına koymayan bir enerjiye sahip olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ve dolayısıyla aslında tamam hoşlanıyorsunuz, ediyorsunuzdur ama e, sanki size tam anlamıyla güven vermeyen birini kendinize göre gözlemliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada yanılıyor da olabilirsiniz. Gerçek anlamda evet birebir gerçekten de gözleminizde haklı da olabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, yani tecrübeyle sabit olup hani belki geçmişiniz varsa gerçekten birçok söz vermiş olabilir. İlla biriyle aldatmak anlamında değil ve bir şekilde bu verdiği sözleri tutmamış olabilir size göre arkadaşlar. Baktığınızda sar, yani sanki bir kule, yani kendinizi güvende hissetmediğiniz bir ev gibi düşünün. Öyle bir enerjide hissetmenize sebep oluyor olabilir karşınızdaki kişi. Devam edelim. Şimdi bu kişi de biraz, buna bir kart daha seçeceğim arkadaşlar ama öncelikle şuna bakmak gerekirse. Evet bir tutku, evet bir arzu var aranızda ama şimdi sizi beğendiğini düşünüyorsunuz ya da bir şekilde bunu hissediyorsunuz. Adını koyamasanız bile ya da gerçekten de zaten diyaloğa dökülmüş olabilir bunlar. E, paylaşımlarınız olmuş olabilir. Fakat bu kişinin şu an için sanki böyle bir tutkularıyla size hareket etmesini engelleyen, gelmesini engelleyen bir takım ihtiyaç duyduğu iyileşmeler var. Yani örnek veriyorum, ayrılık yaşıyorsanız evet benim çok hala istediğini biliyorum, ben de hala gönlün olduğunu biliyorum ama şu an için ikimiz de iyileşme sürecinden geçiyoruz. Ya da evet beni beğendiğini biliyorum, aramızda bir şeyler olduğunun ben de farkındayım ama ne bileyim geçmişteki ilişkilerinden bizim aramızdaki dinamiğe taşıdığı negatif enerjiler var. Ya da şu an için hayatında gerçekten zorlu bir süreçten geçiyor. O yüzden bana karşı olan tutkularına rağmen kendini dizginliyor. Hayatında bir şeyleri yoluna koyması lazım, düzeltmesi lazım. Hatta kimileriniz için bu şuradaki işte o sıkışmışlık duygusu. İki seçenek, önce bir yerleri halledebilmesi lazım ki orayı bırakabilmesi lazım ki size gelmesi lazım. Böyle bir gözleminiz olabilir karşınızdaki kişiyle, tabii ki senaryonuza, tanışıklık derecenize göre değişmekle birlikte. Her halükarda Evet işte beğeniyor, evet işte duyguları var ama ya bir iyileşme süreci var ya serbest bırakması gereken ya da rahatlaması gereken bir, bir takım enerjiler var hayatında diye bir gözleminiz olabilir arkadaşlar. Bir kart seçeceğim demiştim buna. Bakalım. Ay. Evet, o yüzden de bakın bu iyileşme sürecine ihtiyaç duyduğu için ne kadar tutkuları ve arzuları ya da beğeni durumu olsa da aranızda bir ateş enerjisi olsa da tılsım dörtlüsü kartıyla böyle bir kozasında kapanmış ya da işte dedim ya hayatında belki atıyorum aileler araya giriyor, e, sizden uzak durmaya çalışıyor. Belki de başka bir geleneksel ilişkisi var, ilişki var hayatında, aranızda yasak aşk var. Dolayısıyla bu işte şu enerji yüzünden şuna rağmen kendisini bir kapalı durumda size yansıttığını, size açılmadığını, size yaklaşmadığını ya da sana gelmek istiyorum ama hayatım şu an için çok inişler çıkışlar var gibi bir enerjide olduğunu düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bir kere sizi ruh eşi olarak gördüğünü düşünüyor olmanızla birlikte, yani evet o da beni istiyor ya, belki de anlamlandıramıyor ama onda aslında ben aramızda bir çok büyük bir çekim gücü var. Bakın bunu yine hala gözlemliyorsunuz. Ve aslında karşınızdaki kişinin siz de sizin ruh eşiniz olduğunu düşünüyorsunuz. Belki zaman zaman siz de ondan vazgeçmeye çalışıyorsunuz ama bir türlü o bağdan, o ateşten e, anlamlandıramadığınız belki de o e, enerjiden dolayı kopamadığınız birini görüyor olabilirsiniz e, karşınızdaki kişiye baktığınızda arkadaşlar. Hatta belki de zaman zaman sizi pişman eden biri, sizi üzen birini görüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Geçmişiniz özellikle varsa bu kişi geçmişte sizi üzmüş olabilir ve şu anda e, işte yine bakın aynı şekilde e, aranızda bir ateş enerjisi olmasına rağmen biraz havalı bir enerjiden, bunu da tırnak içerisinde söylüyorum arkadaşlar, pişmanlığı var ama burnundan kıl aldırmıyor gibi bir e, enerjisi olduğunu düşünüyor olabilirsiniz karşınızdaki kişi. Aslında yanıma gelesi var. Aslında biliyorum çok pişman. E, geçmiş olanlardan bahsediyorum arkadaşlar parantez içerisinde. Ama işte o burnun, burnun, burnundan, burnundan kıl aldırmayan enerjisiyle bana gelmiyor. Ama aslında hala beni istediğini biliyorum gibi bir gözleminiz olmakla birlikte hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa arkadaşlar dediğim gibi evet o da sizi beğeniyor. Evet aranızda bir ruh eşi bağlantısı var. Ama e, Bir şekilde bir pişmanlık enerjisi devreye giriyor. Belki de geçmiş ilişkilerinde yaşadığı pişmanlıklar. Belki de sizinle pişman olmaktan korkması, yanlış kararlar vererek. E, tamam şimdi bir tutkunun peşinden gidip ya yanlış karar verirsem korkusunun karşınızdaki kişide e, etkili olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Beyni durumuna rağmen arkadaşlar. Buna da bir kart seçeceğim. Özellikle buna yardımcıdan seçmek istiyorum. Evet. Bakın sanki şu an için atıyorum pişmanlıkları var ama karşınıza gelecek cesareti yok. Bunu saklıyor. Ee, belki de geçmişte bir takım yalanlar söyledi. Bunlarla ilgili pişman ama burnundan kıl aldıramıyor, aldırmıyor, size gelmiyor. Gerçek duygularını şu an için gizliyor gibi bir enerjiniz olabilir. Ya da gelecekte pişman olmaktan korkuyor, hata yapmaktan korkuyor. O yüzden bana karşı olan tutkularını gizliyor. Böyle bir gözleminiz olabilir. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa. Devam edelim. O yüzden de sanki yani gelmek istiyor ama duygularını pişman olmaktan korktuğu için saklıyor gibi bir enerjiniz olabilir arkadaşlar. Yani gözleminiz olabilir. Şu an için sizi iletişimsiz bıraktığını düşünüyor olabilirsiniz. Size soğuk ve mesafeli davrandığını ya da yeteri kadar beklediğiniz e, tavrı, iletişimi vermeyen, size göstermeyen birini gözlemliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakın maske. Ve burada da yalanlar kartını tam seçemiyor olabilirsiniz ama yine adamın suratı, adam mı kadın artık bilmiyorum, maske var. Size göre şu an için soğuk ve mesafeli davranıyor. Tılsım dörtlüsü, tılsım beşlisi, kapalı bir enerji, ne hissettiğini bilmiyorum. Ya da beni hissettiğini aslında içten içe biliyorum ama bunu bana göstermiyor. Bugünlerde bana soğuk yapıyor. Ee, ya da ben bu kişiyi çözemiyorum. Buz gibi ama sanki bir yandan da duygusu var gibi hissediyorum. Yani gerçek ne konuşuyor, ne ediyor. Bu kişiyi çözemiyorum. Bu kişi bana gerçek duygularını göstermiyor. Özlüyor olsa bile bunu belli etmiyor. Konu, duygusu olsa bile göstermiyor. Ama aslında aramızda bir ateş olduğunu hissediyorum. Ama beni iletişimsiz bırakıyor, benimle ilgilenmiyor gibi bir hissiyat sizde uyandırıyor olabilir tavırlarıyla arkadaşlar. Size göre gerçekleri söylemiyor, maske takıyor.
Bakın yine aranızda aslında büyük bir arzunun, ateşin olduğunu düşünüyorsunuz arkadaşlar. Hatta belki de ruh eşi bağlantısının yanı sıra aranızda bir ikiz alev bağlantısı olduğunu da düşünüyor olabilirsiniz. Ama yine bakın küçük bir kısmınız, bir kısmınız karşınızdaki kişinin başka bir düzen ve sizin aranızda kaldığını düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Legal bir takım mevzular hayatında olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi kiminizin, hayır birlikte bir ilişkiniz vardır ve belki de bir boşanma aşamasından geçiyorsunuzdur. Ve şu an için sanki ilişkiyle ilgili ilişkiyi daha yapıcı olmaktan ziyade biraz daha yıkıcı ve ya da en azından çaba sarf etmeyen ya bir tavrı olduğunu, olumlu anlamda bir tavrı olmadığını düşünüyor olmanızla birlikte küçük bir kısmınız arkadaşlar. Çünkü hepinizin illa boşanma aşamasından geçmek zorunda değilsiniz. Genel itibariyle bir kere bu kişinin hayatında belki ilişkiler dışında da bir aslında legal bir takım problemlerle uğraştığını e, düşünüyor olabilirsiniz ve bunların doğrudan ya da dolaylı olarak bir noktada hayatınızı etkilediğini, ikinizin arasındaki enerjiyi etkilediğini düşünüyor olabilirsiniz. Ne bileyim iş kaybı, iflas vesaire, belki başka birinden boşanma. Bu tarz konuları ikinizin arasındaki e, enerjiyi etkilediğini düşünüyor olabilirsiniz. Ya da bir noktada e, dedim yani başka bağlayıcı enerjiler var. Farklı şehirde yaşıyor, farklı ülkede yaşıyor. Gerçekten başkasıyla ilişkisi var e, ama o da sallantıda ama yine de tam bırakamıyor, tam kurtulamadı. Hani bu tarz gözlemleriniz olabilir. Ya da ailesi ve benim aramda dengeyi bulamadı, bir türlü dengeyi sağlayamadı, onlara da bağlı gibi. Hani sanki aranızda başka bir düzen, düzen belki de ondan kurtulmaya da çalışıyorsa kimileri, ama bir noktada aranızda dengeyi sağlayamaması, bu durumlar yüzünden ikinizle ilgili bir şu an için yol ayrımında olup karar vermeye çalışması, bir sıkışmış enerji içerisinde olduğunu gözlemliyor olabilirsiniz karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Yani bana gelmek istiyor ama ailesini ezemiyor. Bana gelmek istemiyor, istiyor ama henüz oradan boşanamadı. Bana gelmek istiyor sanki ama farklı bir ülkede yaşıyor ya da şu an için iflas etti, işsiz. Böyle bir gözleminiz olabilir. Dediğim gibi birlikteliği, birliktelikleri olup ayrılanlarınız dışındaki geri kalan kısmı için konuşuyorum arkadaşlar. He, çok küçük bir kısmınız için gerçekten şu an için evet ciddi bir ilişkinizde şu an için sanki böyle bir uğraşmayan, kapalı, e, boşanma aşamasında tabii ki biri e, olabilir karşınızdaki kişi. Peki gerçek anlamda neler yaşıyor, neler hissediyor bu kişi, ona bakalım. Ay.
Tılsım Kralı. Açık gelmediği için almıyorum arkadaşlar. Açık ve tek gelen kartları alıyorum. Eğer kanala yeniyseniz onu söyleyeyim. Hmm. Bakın bu kişinin ya dediğim gibi arkadaşlar bu kişiyle gerçekten küçük bir kısmınızın ciddi bir ilişkisi vardı ve aslında bunu önemsiyor. Belki de uğraşmamasına ya da mahvetmesine rağmen küçük bir kısmınız için. Hayır, geneli için de dediğim gibi sizin dışınızda sıkıştığı başka bir düzen var ki özellikle bir aile yapısı olabilir bu, anne baba, kardeşler, gelenekler, görenekler ya da başka bir partnerlik ya da onlarla ilgili herhangi bir uğraşmak şu anda durumunda olduğu, direkt kendisini ilgilendirmese bile belki de bir takım sorunlar ve bunlar arası, bunların içerisinde şu an için kalan bir enerjisi var gibi. Yani onlarla uğraşan, onlara odak noktasını almış ya da onların lafını önemseyen ya da orayı kaybetmek istemeyen, senaryonuza göre bakın, şu anda böyle bir enerjisi var gibi. Belki ikinizi de ilgilendirmiyor direkt ama atıyorum kardeşleriyle ilgili bir durum var belki. Oraya atıyorum bir eril enerjisiyle müdahale etmesi gerekiyor. Aslında bakın ilişkinizle ilgili ya da ikinizin arasındaki durumla ilgili arkadaşlar sanki böyle şu an için ne kadar riskli görse de bir denemek istiyor sanki. Yani atıyorum şu an için evlilik, eğer ikinizin ilişkisi bitmek üzereyse aslında bir şans daha vermek istiyor sanki. Ama riskli görüyor. Ya da işte o genel yine geri kalan çoğunluk içinde şu anda işte hayatında ne olursa olsun bir yandan aslında bakın sizinle istemek istiyor. Ay pardon, <laughs> denemek istiyor gibi. Bu riski göze almak istiyor gibi. Ama yine adı üstünde gördüğünüz gibi riskli görüyor bir yandan. Buna bir kart seçelim. Kılıç beşlisi. Burada biraz ya bu kişinin hayatına gerçekten bakın kavgaları var.
sizin dışınızda ya da işte geçmişteki ilişkilerinden acı çekmesi. Mesela ailen ya benim aramda karar ver dediyseniz buna sinir olması, sadece bir örnek, ya da arada kalması, neden bana şart koşuyor ki gibi. Yani olabildiğince bütün senaryoları kapatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ya da birlikte şu an için dağılan bir ilişkiniz varsa aslında ne kadar istese de böyle bir egonun devreye girmesi. Ya da dediğim gibi direkt bu ego sizinle ilgili olmayabilir. Dediğim gibi hayatındaki <clears throat> mücadeleler, kavgalar, e, ya herkes bana şart koşuyor sanki inancı. Bunlar sanki etkili oluyor gibi. Yani bir yandan size böyle bir gelmek istiyor. Bakın. Ama şu devreye giriyor arkadaşlar. Kiminiz için dolaylı, kiminiz için doğrudan sebepler. Büyük Arkana mahkeme ki gerçekten az önce dediğim gibi kimilerinizin ikinizin arasında gerçekten bir mahkeme süreci sürüyor olabilir. Ama burada sanki daha çok bir mahkemeden ziyade arkadaşlar, ki ikinizin arasında mahkeme oluyorsa bile şu anda bu kişinin sanki kararlarında tırnak içerisinde bir üst enerjiler, bir üst makamlar, belki gelenekler, görenekler, belki akaşik kayıtlarından getirdiği atalardan gelen e, kalıplar. Bu kişinin yargı durumunu bu yükselen efendiler, ustalar durumu etkiliyor gibi arkadaşlar. Ben ailemden böyle gördüm. Ya da ailem bana böyle dedi. Ailem beni böyle yetiştirdi. Ya da bir bilene danıştım bana böyle. Yani sanki böyle bir birileri bu kişinin aklını doğrudan ya da dolaylı ya da işte dediğim gibi akaşik kayıtlarla kalıtsal olarak gelen aile, aile kalıt, kalıtsal olabilir bu kişinin hayatını, ilişkiler hep etki eden. Sanki bu e, ilişkiler konusunda özellikle sizinle ilgili karar vermesinde bu tarz enerjiler etkili oluyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hadi kart seçelim. Bakın burada hayatında aynı zamanda arkadaşlar, bakın ilkinizin arasındaki durumu ya üst aşamalara geçmek, bakışıyorsanız ilişkiye başlamaktır, küsseniz barışmaktır, e, araları düzeltmektir olabileceği gibi hayatında bakın sizin dışınızda da şu an için gerçekten başarmak istediği işte başka şeyler olabilir, ailesiyle, işiyle, o zorlu durumla ilgili ve burada birileri işte bu, bu konuda e, hareket ederken sizinle ilgili karar vermesi konusunda açıkçası doğrudan ya da dolaylı yoldan etkili oluyor olabilir. Sadece bir örnek. Ailesi diyordur ki, oğlum, kızım önce kariyerini seç. Bakın sadece bir örnek, lütfen örneğe takılmayın. Ya da oğlum, kızım tamam yani sen bilirsin ne yapmak istersen ama bence böyle boşanma konusunda. Bakın sanki bu tarz etkileniyor bu kişi ya da bir arkadaşı belki de illa atalar dedeler olmak zorunda değil. Lafına, sözüne, deneyimine güvendiği biri ya da birileri.
bu kişi üzerinde etkili gibi. Bir saniye arkadaşlar. <clears throat> Şöyle bir suyumuzu içelim. Devam edelim. Kupa üçlüsü. Şimdi bakın aslında sizinle küs olmamak, kırgın olmamak ya da ilişkiye başlayamamakla ilgili, bu da üçmüş bu arada. Yani sanki bu kişinin sizinle ilgili bir takım, nasıl söyleyeyim, dilekleri var gibi arkadaşlar. Özellikle bakın bir araya gelmekle ilgili. Hayalleri var ya da ilişkiye başlayabilmekle ilgili. Sanki böyle bir manifest etmeye çalıştığı, yani dediğim gibi başlamak, barışmak hangisi ise bir araya gelmek, bununla ilgili dualar, dilekler, istekler, arzular, vizyonlar, planlar, hani bu tarz enerjileri var gibi arkadaşlar. Buna bir kart seçelim. Kupa beşlisi. Bakın bu kişi eğer küsseniz aslında barışmak istiyor. Bu kişinin aslında geçmişte sizinle ilgili pişmanlıkları olabilir. Şu anda karşınıza gelip cesaret edemediği, aslında bunları ne bileyim sizin affettiğiniz bir şekilde aslında birleşebilmek istiyor. Ya da geçmişe dair başka ilişki ya da sizinle ilgili hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa pişman olmaktan korktuğunu gözlemliyor olabilirsiniz demiştim ya. Aslında sizinle hiç pişman olmadığı, birlikte olabildiğiniz ya da sizinle ilgili doğru kararlar verebildiği, en nihayetinde ama sanki birleşmek, kavuşmak, buna katkı sağlayan, hani bu tarz enerjilerle ilgili sanki hayalleri, vizyonları var arkadaşlar. Yani ben onunla kötü olmak istemiyorum. Ne bileyim ben onunla ilişkiye başlamak istiyorum. Ya da ne bileyim onunla ilgili pişmanım aslında keşke beni affetse. Aslında bu tarz hayalleri ve dilekleri var gibi bakın. <clears throat> Ya da evet onunla birleşmek istiyorum ama işte o geçmişteki o yaşadıklarından dolayı pişman olma korkusu çok devreye giriyor. Ama keşke onunla birlikte olabilsem, cesaret edebilsem. Yani burada biraz ya pişmanlıklar ya da pişman olma korkusu sanki bakın sizinle ilgili iyi niyetleri ya da dilekleri varken ya da hayalleri varken devreye giriyor gibi. Ya da onu zamanında çok üzdüm keşke beni affetse şeklinde. Tılsım kraliçesi.
Bu dönem bir iş seyahatinde olabilir bu kişi ya da iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili bir hayatında bir yolculukta olabilir. Bir hayat yolculuğunda olabilir, kendine bir hayat kurabilmek adına, örnek veriyorum ayrılıktan geçtiyseniz. Ama gerçekten iş, para, eğitim, kariyerle ilgili ya yolculuktadır ya farklı bir şehirdedir. Farklı bir şehirde okul kazanmıştır, örnek veriyorum. Böyle bir e, aranızda durum da olabilir. Böyle bir enerjide arkadaşlar. Biraz sanki tılsım enerjileri, bir toprak enerjisi ve bunlarla ilgilendiren konularla ilgili aynı zamanda bir mesafe. Belki de ayrılık aşamasından geçiyorsanız şu anda gerçekten işte evi ayırıyor vesaire, böyle bir durumda da olabilir. Bu tarz bir enerjide sanki. Son sıraya bakalım. Evet. Şu an için bakın bu kişinin arkadaşlar bölünmüş bir enerjisi var. Yani işte bir tarafta atıyorum sizle ilgili bir seçenek, atıyorum bir tarafta işi, bir tarafta ailesi ya da bir tarafta o ayrılık aşamasında olanlar sizinle tekrar denemek ya da denememek. Enerjisi şu an için bölük pörçük arkadaşlar, parçalanmış vaziyette gerçek anlamda. Dolayısıyla bu da kafa karışıklıklarını getirir. Bir gün bir karar verir, ertesi gün başka bir karar verir. Dolayısıyla bütün bu enerjilerle ilgili Ee, şu an için bakın her açıdan değerlendirerek asılan adam kartıyla siz de ne istiyorsunuz? Durumun kendisi ya da ikinize ne vaat edebilir? Bütün bunları öncelikle farklı bakış açılarıyla değerlendirmek ve belki henüz hemen karar vermemek. Ee, dolayısıyla bu aslında parça, yani bir ayrı ayrı köşelere gitmiş o puzzle'ın parçalarını nasıl bir noktada toplayabilirimle ilgili, neye varır bununla ilgili, nasıl bir bütün çıkarla ilgili sanki bir düşünmek, taşınmak, bir enerjisini toplamak, düşüncelerini toparlamak istiyor gibi gözüküyor bu kişi arkadaşlar. Tılsım sekizlisi. Bu dönemde gerçekten iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili de gerçekten ikiniz, ikiniz de arasındaki durumu belki de dolaylı yollardan etkileyen bir uyumsuzluk vardır. İşte iş bulamamasıdır, farklı bir yerde çalışmasıdır. Gerçekten bakın bu tarz her yer ikinize birden yetişemiyordur. İkin, ikinizden birinden vazgeçmesi gerekiyordur. Küçük bir kısmınızın bakın böyle bir enerjisi de olabilir ama genel itibariyle dediğim gibi sanki bu kişi şu an için belki hayatı parçalı, hayatını önce bir toparlamak istiyor olabilir. Ayrılıktan geçiyorsanız önce hayatını bir toparlamak istiyordur. Yani hayatını önce bir sanki toparlaması gereken parçalar, düşünceler, kararlar var. Ve bunlarla ilgili ikinizin arasında direkt bir ne denir ona, emek vermek ya da çaba sarf etme enerjisine geçmekten önce sanki önce bir toparlaması gereken enerjileri farklı bakış açılarıyla bir toparlamak istiyor gibi gözüküyor. Buna ihtiyaç duyuyor gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar.
Eğer ayrılıktan geçiyorsanız acaba bunu toparlamanın bir yolu var mı? Önce bunu bir düşünmek istiyor. Değer mi, değmez mi? Bu tarz bir enerjide. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.